Arkadaşlar ben Atıf. Bugün ben oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi gireyim. Oyun açılsın. Şöyle ters tutuyorum. Ters olmuş. Tamam, ters olmuş. Oynayalım. Tamam. Oyun açılmasını bekliyoruz hala. Tamam. Ben hemen VS'ye girelim. Hikaye modu. Bu robotu hiç ye. Bu robot durdur. Nasıl yeneceğim? Deli insanı yok etmeliyim. Bir de robot direkt. Ben direkt 4 kolu seçiyorum. Evet, 4 kol. Ya ölmemem lazım. Çünkü bir karakterin ölse bile direkt kaybediyorsun bu oyunda. Bir karakterin ölse bile direkt kaybediyorsun bu oyunda. Çok kötü bir şey. O yüzden ölmemem lazım. Ölüyor. Tamam, öldü ya. Hadi bay bay robotçuk. Şu yüzüne baksanıza, aa, vurma diyor resmen. Haha, bu çok kolaydı dedi. Yine dansını yapar. Şimşek hız yükselteyim. Lavda şok patlaması ismi ama şok patlaması diye geçiyor. Yani ateş topu normalde o da. Şimdiki robotun 1 milyarın yaptığı robotlar, yani para 1 milyarın ya Lirgax git ya. İlk bölümlerde de Lirgax gelmişti. Onun ne işi var şimdi onu verelim.
Geri döndüm dostum. Şimdi bana güzel saatini verirsen sana bir şey yapmam. Vilgax sen de en Vilgax kadar kötüsün. Sadece biraz daha Vilgax'ın dünya için saatini verirsen senin hızını söylerim. Sumo göre yeni sumo güreşçileri oyunu oynamak için beklediğini görmüyor musun? Dört kol tabii ki de. Dört kol en iyisi. Oğlum bak git, ben döverim he. Küçücük velet zaten. Velet bu. Benden bile küçük lan bu. <laughs> Benden bile küçük. Benden bile küçük. Küçük bir karakter. Bize kafa tutuyor. Benden bile küçüksün.
Küçük olduğuna bakma, belki senden daha iyi.
Şu boyuna bak. Bebek kadar boyu var.
Yüzün boyla ilgisi yok.
Doğru diyorsun ama bu birazcık küçücük ya. Dört kolun hem dört kolu var hem de kocaman. Adam hem de kaslı. Vilgax'ımızı yendik. Vilgax git babana. Git babana. Annene. Ah kaybettim ama önemli değil. Patronuma asla yenemeyeceksin diyor. Yani Vilgax. Amacın ne, neden bana tarayıp duruyorsun? Ve beni yenmek kolay, patrona dönüyorum. Daha sonra görüşürüz. Ahmak mı? Ahmak derken ne demek istedi acaba?
Küçük düşürücü bir söz. Birinci anne. İnsanları konuşuyor.
Ya açıl bir oyun. Oha, sonda özel bir tane. Sen artık böyle kızarmışsın. Ne olmuş ya sana? 1 milyar yeter artık ya. Sana kaç tane robot var?
Ben bir şey yapıyorum. Bu ne yapıyor?
Kendini artık kaybetmeli. 1 milyar. Robot, evet, bir tenisini yok etmeli.
Demek beceremiyorum. Ha, bu gücünü de verelim.
Beni asla yok edemezsiniz. Kesin ben. Ama kendimi demek istemiyorum. İsmi direkt ben diye geçiyor.
Ay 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 yeniyor. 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 Yeniyor.
O yüzden böyle diyorum. <laughs>
Yeniyor.
Yenemez. Beni asla yenemez. Ben onu yenerim. Beni asla yenemez.
Burada ben her güç bir gücün olsun. Her bir gücün karşısında yenilir.
Ama benim gücüm daha fazla. Benim canım da fazla zaten. Dövdüm adamı ya. Adam git babana robot. Ben bir şey yapmadım. Sadece bir tane kara delik çıktı. O da onun canını götürdü. Aha, yanına eklenen bir metal parçası da. Gitar çalma hareketine yeni bir hareket eklendi.
Neden bu kadar deli
Ben okuyorum, hayır. Ben okuyorum. Ben okuyorum bunların hepsini. Yani keşke bir seslendirme olsaydı da o ses onlara gelsin. 1 milyar mı? Yok, ben bundan korkuyorum. Ben bundan korktum mu? Şimdi böyle bir şey oldu, böyle korku geldi. Neyse.
Şimdi buradan şey alacağım.
1 milyar. Seninle savaşacağım. Savaşmasam daha iyi miydi acaba? Gri madde. Yok. Vahşi asma artık. Ben deneyeceğim ya. Şimşek kızı deneyeceğim.
Tabii ki gelmiyor.
Yani belki hızlı ya. Belki hızlı da vurabiliyordur. Hani şimşek kız ya ismi. Belki hızlı vuruyordur.
Ne olabilir bilmem. Ben oynamadım onu.
Ben Ten'i hiç izlemedim Ben 10. Ah, bu kadar yeter bunun.
Biliyorum.
Hepiniz ödeyeceksiniz. O kadar para gitti boşa. Ondan bize böyle diyor. Gel bakalım bebek milyar.
Gel bakalım bebek milyar. İyi yapmış.
Şimşek kız. Bakalım nasıl işi. Oha. Çok hızlı vuruyor ama çok.
Saçmalama. Doğru düzgün oyna.
Ben saçmalamayı seviyorum. Yani bu karakter Şimşek kız fazla iyi değil. En iyisi dört kol.
Hayır.
Ahmet nereden gelmiş?
Ya 5 bölüm yapmam gerek ama o kadar istemiyorum.
Başka arkadaşlar normalde başka bir video çekecektim ama video yapmayı unuttum.
Bekle.
O yüzden de
Hayır yaptın, kaydetmeyi unuttun. Geri zekalı.
yani yaptım da kaydetmeyi unuttum. Kaydetmediğim için de böyle gitmiş.
Tekrardan ayaküstü
Yani yarın ama o videoyu yarın o yapmaya çalıştığım videoyu yapacağım. O yapmaya çalıştığım video yarın gelecek. 1 milyar yalnız arabasıyla vuruyor bize.
yapmaya çalıştım.
Yani kendisi vurmuyor. Arabasını elindeki şeyle kontrol ediyor. Araba bile teknolojik ya. Arabası kaçtı. Vay be bu vay be başardım benden.
Vay be, başardım. Benden iyisi yok. İşte bu, artık sumo güreşçilerine katılabilirim.
Artık sumo güreşi dörtü kolu yeni karar. Sumo güreş.
Ah, ben hem tünelleri, konsolları hem de bütün kongre merkezini yok ettim.
Hayır sumo güreşçileri. Hayır. Bilim ile pekala.
İşte zaman kongre merkezini toparlasak iyi olacak.
İşte bu. Ah.
Fesat anlamayın. Şimdi bu çocuğum anlamaz.
Bence sumo güreşçilerine benim şu dört kol da eklenmeli. Çünkü çok iyi bir sumo güreşçisi. <laughs>
Şimdi sen anlamadın, büyüyünce anlayacaksın. Bunlar fesat anlar. Yanlış anlamayın diye açıklık getiriyorum.
Sumo güreşçisi.
Ne de olsa büyüyünce birçok anlamı var.
Çıkıyorum. Smite'ın zeflihini. Aa abi bak bu benim en kötü düşmanı. Benim gerçek düşmanı, baş düşmanı. Yalan işi. Baş düşman, baş düşman.
Düşeceksin.
İkinci baş düşmanı.
Ay bugün de gebermedik çok şükür. İçeride Kur'an okunuyor artık, burada böyle değil. Umarım günah olarak işlenmez Allah'ım. Sen günahlarımızı affet yarabbim.
Yani fazla videonun dakikası şu an 12 dakika olmuş video.
O zaman bir dahaki bölümde görüşürüz. Bugün bu video çok uzadı çünkü.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.